Siz dekontu atın bana. Neyin dekontu, kim kime attı gibi sorulara hemen girmeyin. Önce mevzuya mütali olalım. Hadise şu, geçtiğimiz hafta sosyal medya üzerinden Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu'na Bismil'de bir öğrenci velisi şikayet içerikli paylaşımda bulundu. Paylaşımında diyor ki, Sayın Valim, Bismil ilçesinde devletin okulunda beş bin dört yüz lira kayıt parası alınıyor. Var mı bundan haberiniz? D M'den yazarsanız dekontu atarız size. Bu serzenişe Vali Zorluoğlu sessiz kalmadı ve anında karşılık verdi. Muhataba dedi ki, siz atın bana dekontunu D M'den. Söz konusu o öğrenci velisi dekontu attı mı atmadı mı bilmiyorum. Ama bildiğim şu ki Vali Zorluoğlu tavizsiz şekilde İl Milli Eğitim Müdürü'nü uyararak olayı soruşturun talimatı verdi. Doğrusu öğrenci velilerinden kayıt ücreti alındığı yönünde yoğun şikayetler almıyor değilim, alıyorum. Özellikle elit semtlerdeki okullardan gelen şikayetler daha birçok. Tabii arayanların ekseriyeti ortaya bir delil, belge, banka dekontu koymuyorlar. Sadece banka hesap numarası var. Şikayetlerin son cümlesi de gazetecisiniz, siz bir araştırınla kalınıyor. Önceki gün bir veliyle verin belgeyi biz yazalım noktasında tartışır olduk. Ortaya koyduğu gerekçeleri irdeleyip sorguladığınızda çekingen kalışında haksız da değil der oluyorsunuz. Çünkü diyor ki ben kayıt ücreti alındığına dair ismimi, dekontu ya da alıntı belgesini gösterirsem hem kendim hem oğlum hedef haline geliriz. Okulu bizi zindan ederler. Bunu müfettişler bankalardaki hesap hareketlilikleriyle ortaya çıkarabilirler. Söz okul kayıt ücretlerinden açılmışken öğrenci servisleriyle alakalı da hiç hoş olmayan ilişki ağlarından söz ediliyor. Bu kulvarda tekelleşen servis şirketleriyle okul idarecileri arasında rant işbirliği kulisleri dolaşıyor. Tabii ne kadar gerçek ne kadar afaki bilmiyorum. Ancak ateş olmayan yerden duman çıkmaz hakikatiyle İl Milli Eğitim Müdürü Murat Küçükali'nin bu kulvarda ciddi ve tavizsiz bir soruşturma, sorgulama ve takibat mekanizmasını işletmesi gerektiği çağrısıyla velilerimizi kimse söğüşlemesin diyorum. Siz yazmıştınız. Bu fotoğraf dün bir okurdan bana geldi. Okur bir de not düşmüş tabii ki fikri takibini de konuşturarak, yani müdavim bir okur olduğunu bildirdi. beş Ağustos'ta bu kavşağa dikkat başlığıyla kaleme aldığım yazıyı hatırlatarak buyurun Seyrantepe kavşağına bakın, gün kazasız geçmiyor, ilgili ve yetkililer nerede? Yazının muhtevası arşivde bulunuyor, İsteyen bakıp okuyabilir. Biz bir kez daha okurun gönderdiği resmin sorunun delili noktasında sorumlu makamlara çağrımızı yenilemeyelim. Şehrin trafik akışında kalbi konumunda olan Seyrantepe kavşağına bir meyil gösterip çözüm üretin. Çünkü buranın gerek ışık süresi gerekse kavşak ve dönemeçler tamamen çile yaratıcı, uygunluk arzı düşük.
Deyin hele yakıştı mı? Bana göre hiç ama hiç yakışmadı. Ayıp ve yazıklar olsunun da ötesinde bir gerileme evresini yaşadık sportif alanda. Dünkü yazımın sonunda bir iki satırla mevzuya dair fikri beyanda bulunmuştum. Paris'teki olimpiyat oyunlarından hezimetle döndük diye. Sadece ve sadece sekiz sporcumuz bronz ve gümüş madalya almış. Onları tebrik ederim lakin altın madalya alan tek bir takım ve sporcumuz yok. Yani sıfır çektik. Altın madalya almada seksen dört ülke arasındaysa Türkiye olarak altmış dördüncü sırada yer aldık. Hani bir söz vardır, gel de isyan etme, gel de söylenip durma. Maalesef öyle. Dün yazılı ve görsel medyanın birçok haber, yorum ve köşe bültenlerinde sanki yüksek dozajlı bir başarı elde edilmiş gibi yaldızlı ifadeleri şahit oldum. Sporcularımız, takımlarımız Paris'i, Fransa'yı fethetmişçesine böbürlenme gayretiyle sayfalar dizayn edilmiş. Ne tezat bir durum. Dile kolay, milli ve atasporumuz olan güreşte bile sırtımız yerden kalkmamış, sıfır çektik. Bu da demek oluyor ki güreşte artık milli sporumuz olmaktan çıkıyor. Ki voleybolda da dördüncü olduk der demez onca spor tesisi varken, yüzlerce gençlik merkezleri inşa edilirken, binlerce spor kulübümüz bulunurken, altyapı üst yapıda Avrupa'yı sollamakla övünülürken, nüfus lisanslı sporcu ve genç bir millete sahipken, olimpiyatlardan alınacak sonucun karşılığı bu mu olmalıydı? bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana en zayıf, başarısız, başları öne eğdiren bir yaz olimpiyatını geçirdik. Ne diyor Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak? Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak spor federasyonlarımıza en üst düzey imkanları sunduk. Sağladığımız bu imkanlar dünyanın pek çok ülkesinde yok. Bunu sadece biz değil, uluslararası tüm spor kamuoyu söylüyor. Buna rağmen bu imkanları doğru ve verimli kullanamayan federasyonlar bunun hesabını verecektir. Bakalım bu hezimetten kim nasıl dersler çıkaracak, fatura kime kesilecek, bedeli kim verecek, onu hep birlikte göreceğiz. Gelelim işin bir doğru ve uğursuz tartışmasına. Malum File Sultanlarının Paris'teki maçına C H P muhalefet kanadı olarak liderler ölçeğinde tam kadro katılım gösterdi. Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel, eşleri ve avaneleriyle özel uçakla gittiler. Paylaşımlara vakıf oldunuz. Tatil manzaraları, kareler, Eyfel Kulesi'nden mi, Paris sokaklarından mı, tribünlerden coşkulu resimler mi? Voleybolcu kızların maçını izlemek adına paylaşımlardaki şu ifade uğurlu geldik. Tabii o meşhur sloganı da esirgememişler, aramızda kalsın. Uğurlu gelip gelmediklerini siz iki kelam edin. Hatırlatma yapayım. Kızlardan altın madalya almadık, dördüncü oldular. Ki bu da son kırk yılın en başarısız olimpiyatları oldu. Bir de iktidarla muhalefetin sevinç coşkuya dair çekişmesi de oldu.
Muhalefet burada, iktidar nerede? İktidar burada, muhalefet nerede? Tribün tezahüratları. Netice itibariyle olimpiyatlarda hiçbir şekilde uğurlu bir hali durum yaşanmadı. Yaşanan hep uğursuzluk oldu. İki mevzu. bir. C H P'nin en büyük açmazı ve çıkmazı vizyon ve misyon kulvarında dar kalıplı tekçi çıkar anlayışı. Hiçbir şekilde misyon noktasında üstlendiği siyasi sorumluluğu bir dava olarak görmüyor. Görme gibi bir gayesi de yok. Sadece ve sadece C H P'nin siyasi kimliğini kendisine makam ve mevki kariyer basamağı krikosu olarak görüyor. iki. Ankara'nın siyasi kulislerinde AK Parti önümüzdeki birkaç gün içerisinde toplu katılımlar olacak ve bu katılım topluluğu içerisinde Gelecek Partisi de bulunuyor ki partinin önemli isimleri AK Parti'ye bir katılım olacaksa bu Ahmet Davutoğlu ile birlikte olacakmış. İşin doğruluk noktası nedir bilmiyorum. Her yönüyle teyide muhtaç lakin AK Parti, özellikle Erdoğan'ın rızayı düşüncesi nedir? Asıl sorulması gereken bu. Sizce ne düşünür? Günün sözü, özgür anlayışın fikrine değer katıyorsa saygıyı hak eden olursun.